Uşaklar buraya habere bakın, gazete ne yazıyor?
Ne yazay?
Erkek kime denir diye anket yapmıştı.
Ya uşaklar, bunu anket yapmaya gerek yok. Bunu zaten herkes biliyor. Benden daha erkek adam var mıydı ula?
Nasıl yani?
Ula, geçenlerde evde oturuyorum. Ağzım hararet yaptı, tamam mı? Hanıma dedim ki, hanım bana bir bardak su getir. Hanım gitti, hemen saate baktım. Hanım suyu getirdi, bir de ne göreyim? Tam 3 saniye geç kaldı. Tepe battı. Al tesbih ver bana. Kafam attı.
Attı tesbih de attı.
Ha, dur, nerede kalmıştık?
Kafana attı.
Ha. Kafam attı. Böyle hanım öyle çektim ha böyle kenara. Baba zat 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 zat. Girdim ula çamuklarını. Oraya kaldırdı hastaneye. Aradan geçti bir hafta. Dedim bir gün ziyaret edeyim onu da. Ula cidden bir de ne göreyim? Ula hanımın o kiruk kemikleri var ya. Ha böyle kaynama yapmış. Ula tekrar sinirlendim, tepem attı. Ha böyle çamukları zat zat zat. Tekrar kırdım çamuklarını. Ula görüyorsunuz da. Benden erkek adam var mıydı ula?
<laughs> Seninki de erkeklik mi? Asıl erkeklik benim erkekliğim. Böyle bir hafta sonuydu. Gittim eve, giydim pijamalarımı. Böyle aldım da elime kumandamı. Öyle bir zevkten, öyle bir zevkten televizyon izliyorum ki Trabzonspor'un maçı var. Böyle yayıldım kanepeye. İzlerken bir baktım bir televizyonda bir sallanma, bir kıpırdama oldu. Dedim ula deprem oluyor herhalde. Takip ettim kıpırdamayı. Takip ettim, takip ettim, takip ettim. Bir baktım bizim karının ayağı değdi televizyona. Nenem la ilahe illallah. Dedim ulan keseyim o ayağını vereyim eline dedim ha. Yalvardı bana. Aldım o plazma TV'yi, tahrip gücü yüksek televizyonu, indirdim kafasına. Sonra çaktım gittim. Erkeklik bu canım.
<clears throat> La bu la erkeklik budur ya. Erkeklik bende ya. Ben size anlatayım. Geçen gün işten eve geldim akşam. Bastım kapının ziline. Kapı açılmadı.
Tabii canım. Sen onu da tepen attı, sinirlendin. Aldın o kapıyı, yengenin kafasına cesurdun.
Yok.
<laughs> Aldın evi, keçirdin kafasına.
Yok, gerek yok ki. Sabaha kadar kapının dibine bekledim.
Ulan Niyazi, sabaha kadar kapının dibine niye bekledin ulan?
Ya kardeşim erkeklik değil mi? Ben kapının ziline bir defa basmadım mı? Bastım. İkinci bir daha niye basayım? Yani erkeklik gururuma yediremedim. Bir daha basmadım zile. Sabaha kadar kapının dibine yattım.
Nasıl?